Okul Radyosu başlıyor. Herkese merhabalar. Her hafta olduğu gibi bu haftada Okul Radyomuza devam ediyoruz. Bizlere yaptığınız güzel yorumlar için çok teşekkür ederiz. Bu haftaki konuğumuz Beren. Yayınımıza başlamadan önce küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Müzik kulübü olarak bir Instagram hesabı açtık. Bundan böyle yaptığımız tüm etkinlikleri M K A L Müzik Kulübü hesabında paylaşacağız. Okulumuzun YouTube ve Instagram hesabında da etkinlikler paylaşılmaya devam edecek. Kaçıran arkadaşlarımız üç hesaptan da dinleyebilir. Takip etmek isteyen herkesi hesaplarımıza bekliyoruz. Radyomuza hemen bir şarkıyla başlıyoruz. Athena'dan Ben Böyleyim şarkısını dinliyoruz. Bu hafta sizler için seçtiğimiz kitap Küçük Prens. Herkesin sevdiğini ve okurken duygulandığını düşündüğüm bir kitap. Kitaptan küçük bir alıntıyı Beren'den dinleyelim.
Ve geceleri gökyüzüne bakarsın. Her şeyin çok küçük olduğu gezegenimin yerini gösteremem sana. Belki böylesi daha iyiydi. Yıldızım senin için herhangi bir yıldız olarak kalsın sadece. Böylece gökyüzündeki bütün yıldızlara bakmayı seveceksin. Hepsi senin dostların olacak. Hem de sana bir armağan vereceğim.
Teşekkürler Beren.
Okulumuzda bu hafta.
Bu hafta okulumuzda Elif Acar ve İlkay Ulaştı Ergin hocalarımızın düzenlediği bir şiir yarışması yapılacak. Katılacak olan arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. on ikinci sınıflar mezuniyet töreni için çalışmaya başladılar. Hem girecekleri sınav için başarılar hem de mezuniyet töreni için iyi eğlenceler diliyoruz. dokuz A sınıfından Hande Nur Sevindik Kickbox Türkiye şampiyonu oldu. on bir G sınıfından Emel Karakurt okullar arası Ankara Halter şampiyonu oldu. Şampiyonlarımıza spor hayatlarında başarılarının devamını dileriz.
Tarihte bu hafta.
bin sekiz yüz altmış üç yılında Türkiye'de bilinen ilk resim sergisi İstanbul At Meydanı'nda yapıldı. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Mehmet Akif Ersoy'un sözlerini yazdığı İstiklal Marşı, Maarif Vekili Hamdullah Suphi Bey tarafından ilk defa okundu.
Günün şiiri.
Bu hafta sevdiğimiz bir şair olan Necip Fazıl Kısakürek'ten beklenen şiirini Beren'den dinliyoruz.
Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar. Geçti, istemem gelmeni, yokluğunda buldum seni. Bırak vehmimde gölgeni, gelme artık, neye yarar?
Teşekkürler Beren. Herkesin severek izlediği Behzat Ç. dizisinden bir replik paylaşmak istiyorum.
Çocukken bir oyun oynadığınızda onun oyun olduğunu unutursunuz. Kendinize bir gerçeklik yaratırsınız. Hiçbir şey saçma gelmez size. Ama ya oyun oynadığınızda onun bir oyun olduğunu anlarsanız? O zaman her şey saçma gelmeye başlar size. Kendinize bir gerçeklik yaratamazsınız. Yaşayamazsınız. Programımıza ikinci şarkımızla devam ediyoruz. Pamela'dan İstanbul şarkısını dinliyoruz.
Günün sözü.
Verebileceğin en cesurca karar, kalbini ve ruhunu inciten her şeyi bırakmandır, diyor ve programımızı burada sonlandırıyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Sanatla, sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Okul Radyosu.